İyi günler arkadaşlar, ben Şeref Şen. Karşınızda, karşınızda bugün sizlere Blogger'da kategori oluşturma, yani sizin deyiminizde etiket oluşturmayı anlatacağım. Tabi bunun yanında kaldırma, yerleştirme vesaire işlemlerimiz de olacak. Tabi derse geçmeden önce sizlere şunu söylemek istiyorum. Siz bir yazarsınız. Peki yazdığınız dosyaları ya da herhangi bir yazıları nereden bulacağımız diye düşünmenize gerek yok. Etiketlerden kısa yoldan bulabilirsiniz. Ve şimdi blogger'ımıza giriş yapalım. Blogger'ımıza giriş yapmak için blogger nokta com adresine giriyoruz. Adres bu. Ve karşınızda oturum aç, blogunuzu oluşturun var. Oturum aç kısmından giriyoruz. Çünkü siz blogu oluşturmuşsunuz ve etiket ekleme yerine gelmişsiniz. Kısacası işlemlerinizi yapmışsınız. Ve oturum aç'a giriyoruz. Tabii internetim yavaş olduğu için biraz sıkıntılı. Evet, giriş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, güvenlik olayını geçtik. Karşımıza böyle bir ekran geldi. Bu ekranda sizler zaten daha önceden yayın yaptığınız için yayınlarınız gözüküyor. Herhangi bir yayına girip etiket ekleyebiliriz. Ama öncelikle etiketleri nereden yerleştirmemiz ana sayfamıza, nereden yerleştirdiğimize bakacağız. Sol menüde gördüğünüz gibi kayıtlar, istatistikler, yorumlar, kazançlar, kampanyalar, sayfalar, yerleşim, şablon, ayarlar vesairemiz var. Buradan yerleşim diyoruz. Daha önce zaten tasarım oluşturduğum için ve buralar farklı gelebilir. Tabii bende o da gelmedi. İnternetim yavaş olduğu için sıkıntılı bu aralar. Olaylardan dolayı. Evet arkadaşlar, sayfamız geldi. Buradan böyle bir sayfa geliyor. Sizde daha da farklı gelebilir. Yerleşiminizi farklı farklı yerlerden yapabilirsiniz. Ama gadget ekle var burada. Kısacası Türkçe deyimiyle gadget ekle var. Giriyoruz gadget eklemeye. Arkadaşlar bu yani etiket ekleme yani piyasada çok önemli. Çünkü yani kullanıcılar sizin yazdığınız yazıları daha kolaylıkla bulmaz, bulmak için etiketlerden yararlanılıyor. Bunları biliyorsunuzdur. Şimdi sayfamızda yeni bir şey açıldı. Gadget ekle sekmesi geldi. Buradan etiketleri buluyoruz. Etiketler diyoruz.
Burada etiketlere isim veriyoruz. Örneğin kategoriler, kategoriler vesaire. Ondan sonra tüm etiketler gözükecek. Seçilenler. on iki etiketten on iki tanesi seçildi. Düzenleme deyip buradan düzenleyebiliyoruz. Hangilerini ekleyip hangilerini kaldırabiliyoruz. Tümü gözüksün bendeki. Siz de değiştirebilirsiniz. Sıralama alfabetik, sıklığa göre. Sıklığa göre diyorum ben. Ondan sonra görüntüle liste, bulut halinde vesaire seçebiliyoruz. Ben liste, liste şeklinde seçeceğim. Her etiketteki kayıt sayısını göster. Kayıt sayısını göstermesin. Kaydet deyip devam ediyoruz. Ben daha önce oluşturduğum için kaydede geçiyorum. Şöyle söyleyeyim. Benimki burada. Şöyle de göstereyim. Ben böyle oluşturmuşum. Ve devam ediyorum. Örneğin ön izleme diyerek eklediğim yeri göreyim. Nereye eklenmiş. Bu internet yere dursun. Biz kayıtlar deyip devam edelim. Kayıtlardan yeni yayın diyorum. Çünkü sizlere hani yayın ekleyerek göstermek istiyorum. Yeni yayın. Diğer sayfamızda daha gelmedi. Yeni yayın. Bekliyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Malum Türkiye'deyiz. İnternet sıkıntılı. Evet arkadaşlar. Bekliyoruz. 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 Arkadaşlar yani blogger oluşturup da yayın yapıp da etiket yapmamak olmaz. Etiketleri öğrenmek lazım. Bekliyoruz. Ve ön izleme sayfamız geldi. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben. Şu sağ tarafta bir açılır kapanır menümüz var. Burada kategori eklediğimiz etiketler kısmı var. Tıklıyoruz ve karşınızda liste halinde sırasıyla gözüküyor. Ondan sonra değişik değişik şeyler ekleyebilirsiniz. Ben size kısacası kategori eklemeyi göstereceğim. Ve gördüğünüz gibi sağda. Ve diğer kategori etiketler de en alt kısımda gözüküyor yayınlarımızın. Örneğin web tarayıcıları nelerdir kısmında varsa oraya bir bakalım. O gel bu geri dursun arkadaşlar. Bizim say- asıl sayfamız gelmedi. Asıl sayfamızın gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Yani nereden ekliyoruz, nereden kaldıracağız vesaire işlemleri yapacağımız yere geliyoruz. Biz direkt siteyi görelim. Hmm, Caps Lock'a çıkmış. Evet arkadaşlar, internetimiz vasat. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra arkadaşlar etiket arama motoru, indeks, web tarayıcıları W W diye eklemişiz gördüğünüz gibi. Her, her şeyin etiketi farklı. Örneğin Blogger'da blog, blogger, ders vesaire eklemişim.
Evet arkadaşlar, geldi. Buraya yayın başlığını yazıyoruz. Zaten bunları daha önceden de biliyorsunuz. Ben deneme yazıyorum. Ondan sonra aşağıya da deneme metin belgesi oluşturdum yazıp noktayı koyuyorum. Ve arkadaşlar burada sağda gör, sağda yayın ayarlarının bir altında gördüğünüz yer etiketler kısmıdır. Buradan etiketlerimizi yazıyoruz. En altta da zaten uyarı vermiş. Etiketleri virgülle ayırın. Arkadaşlar etiket yazarken virgülle ayırıyoruz ve Türkçe ya da şey gerekmiyor diye biliyorum ama deneyelim. Kabul ediyor mu etmiyor mu? Kabul ediyor arkadaşlar. Etiket Türkçe'de yazsanız olur. Örneğin deneme, metin, belge yazıyorum arkadaşlar bunları. Tamamlandı diyorum. Ve yayınımızı, metnimizi yani şey <laughs> yayınlıyoruz. Yayınla dedik arkadaşlar. Ve geldi sayfamıza. Diğer sayfamıza bakıyoruz, asıl blogumuza. Blogumuzda geldi mi? Blogumuzda gelmiş olması lazım şu anda. Yayınladık çünkü. Evet, geldi arkadaşlar. Deneme. Deneme arkadaşlar. Deneme metin belgesi oluşturuldu. Ö Ö diye yazmışız. Etiket belge deneme metin diye girmişiz. Ve kategori asıl sayfamıza geldi mi? Arkadaşlar bakıyoruz. Belge var. Metin var. Deneme var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böylelikle geliyor. Kısa ve öz anlattım sizlere. Anlamadıysanız yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Ya da videonun alt kısmında yorumlar sayfası vardır. Oradan da yazabilirsiniz. Eklediğim yerlerde. Arkadaşlar şimdi size kaldırmayı anlatacağım. Peki yazdık. Silebiliyor muyuz? Silebiliyoruz arkadaşlar. Yayınladığımız yayına gelip düzenle diyoruz. Düzenleden etiketler kısmından yine sağ kısımdan. Örneğin ben denemeyi kaldırmak istiyorum. Ve siliyorum. Belge metin kaldı. Tamamladı diyorum. Ve tekrar açıyorum blogumu. Blogumu açıyorum arkadaşlar. İnternetimiz çok hızlı. Ortamdan kaynaklanan bir sıkıntı. Biz yayınlamadık herhalde. Aynen, güncelle diyoruz arkadaşlar. Ve karşınızda hani burada gözüküyor deneme belge metin. Sayfamı yeniliyorum. Ve karşınızda deneme belge deneme yok etiketi. Buraya bakıyorum. Burada da yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi size yerleşimden kaldırmayı göstereyim. Yerleşim sayfasına geliyoruz. Şuradan kategoriyi kaldırmak istiyorum.
Yerleşime geldim arkadaşlar. Kategori düzenle var. Düzenleye tıklayıp kaldıra bastığımızda uyarı veriyor. Kaldırmak istediğinizde emin misiniz diyor. Evet diyoruz. Ve kaldırdı arkadaşlar burada. Düzen, düzenlemeyi kaydet dedikten sonra bloğu görüntüle kısmı var. Biz bloğumuzu görüntüleyelim. Yani burada hani üç dört tane şey vardı. Şimdi üç tane var gördüğünüz gibi. Etiketlerimiz yine duruyor ama burada yok. Biz yerleşimde olmasını ben istiyorum. Yani şahsen ben kendimce istiyorum. Sizler de istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Daha kısa yol olmuş olur kullanıcılar için. Evet, kaydet diyoruz. Ve arkadaşlar bu kadar dersimiz. Diğer dersler için görüşmek üzere. Tekrardan yani blogumuzu, sitelerimizi takip ediniz. Örneğin şu anda yapım aşamasında olan sitem serefsen nokta com yapım aşamasında en, en kısa zamanda açacağım. YouTube'dan takip edebilirsiniz. YouTube'da Senseref altmış yedi boşluk bırakarak altmış yedi diye aratırsanız hiçbir şey bulamazsınız. Çünkü böyle bir şey yok. Senseref diye aratıp filtrelerden kanal diyerek buradan çıkmadı arkadaşlar. Bir dakika, çıkması lazımdı. Evet arkadaşlar, Şen Şeref yazıp Şen Şeref yazdıktan sonra benim sayfam nerede ya? Bir dakika arkadaşlar. Demek ki öyle çıkmıyormuş. Evet arkadaşlar, Şeref Şen yazdıktan sonra şu Türk bayraklı çizim olan, yani daima farklılık blogumuzda gördüğünüz gibi olmadı. Kişisel blogumuzdan, yani senseref altmış yedi nokta blogspot nokta com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Zaten bu ilk ders videomdur. Biraz acemilik, biraz çekingenlik vardır. Buradan sağ taraftan takip butonları var. Abone ol, birliği buradan da bulabilirsiniz. Google artıdan da takip edebilirsiniz beni. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Diğer derslerimde size daha detaylı dersler anlatacağım. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalınız. Daima farklılık sözü vererek devam ediyoruz. İyi günler.